Evet arkadaşlar, Günaydın Çeyiz Evi'nden herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlere pratik kenar köşe yapımını göstereceğim.
Önce ütülemekle başlıyoruz.
Ölçüye gerek var ama sürekli yaptığımız için hemen hemen aynı ölçüleri tutturuyoruz. Evet arkadaşlar, öteki tarafını da ütüledik. Pratikliği sevenler için. Eşit ve harika köşeler. Şimdi bunları dikiş makinemizde dikeceğiz. Arkadaşlar, bu ütülediğimiz bohça kenarını tamamen açıyoruz. Şuradan ütü izi var zaten köşe yapımı için. Şurası. Buradan dikiş atıyoruz. Evet arkadaşlar, köşe yapımımız şu şekilde oluyor. Muntazam bir şekilde. Ütüyü de bastık. Son halini göstereyim size. Şu şekilde. Bohçalarınız için harika pratik köşe çalışması. Bugünlük bohça kenar köşe yapımını öğrendik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstediğiniz herhangi bir şey olursa
Yorumlara belirtiyorsunuz.
Belirtebilirsiniz.
Beğenip yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet,
İyi günler dileriz.